Ertuğrul Günay'la konuşalım istedik. O ödül törenini, o ödül töreninde yapılan konuşmaları. Ertuğrul Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Yavuz Bey, sağ olun.
Önemli bir yazı insanını kaybettik. Gerçekten son yazısı da veda yazısıydı ama öyle umutsuz, karanlık değildi. Yine umut veren, yine motive eden, yine kendisinden sonra gelenleri ülke için bir şeyler yapmaya iten bir yazı biçimiydi. Zaten karakteri de öyleydi. Mücadeleci bir karakter olduğunu görebiliyoruz hayatına baktığımızda. Uzun uzun anlatmayalım. Siz de o ödülü vermiştiniz. O güne ilişkin bir anınız var mı? Mesela oradan başlayalım. Biraz anlatırsanız seviniriz Çetin Altan'ın.
Çetin Altan, bir kere rahmetle anıyorum kendisini ve sevenlerine, ailesi, kardeşlerim gibi sevdiğim oğulları başta olmak üzere bütün ailesine sabır dileklerimi sunuyorum. Çetin Altan benim üniversite yıllarımdan bu yana okuduğum Taş diye o zaman yazılarını da derliyordu zaten. Okuduğum yazarlardan birisiydi. Onun mücadeleci ruhuna, demokrasi ve eşitlik arayışına her zaman ilgi duydum ve yazılarından çok şey öğrendim. 2007 yılı sonunda bakan olduğumda 2008'in ödülleri tespit edilirken o zaman arkadaşlarımızla yaşamını demokrasi mücadelesine adamış olan, yaşamını daha eşit, daha adil, daha güzel bir Türkiye ve dünya mücadelesine adamış olan bu büyük yazarı, ki aşağı yukarı 80 yaşındaydı o zaman, yani bundan 6-7 yıl önce ödüllendirmek gerektiğini konuştuk.
Evet.
Bakanlığın benim dışımda Kültür Sanat Büyük Ödülünü saptayan kurulu bu değerlendirmeyi oy birliğiyle kararlaştırdı. Ben de bundan büyük sevinç duydum. Şimdiki Meclis Başkanımız Sayın İsmet Yılmaz da o zaman Kültür ve Turizm Bakanlığı müsteşarıydı. Hep birlikte Çetin Altan'a ödül vermeyi kararlaştırdık. Kendisi hem mutlu oldu hem de biraz mütebessim <laughs> bir biçimde karşıladı. Aya de bir tören yapmıştık. Sayın Başbakan o zaman Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Başbakan'dı ve ödül törenine geldi. Ben bir konuşma yaptım. Sayın Erdoğan bir konuşma yaptı ve sonra Sayın Çetin Altan konuşma yapmak için kürsüye çıktı. Herkes hatırlayacaktır. O zaman Sayın Erdoğan doğrusu çok başka bir Türkiye önünde imaj çiziyordu. Sayın Çetin Altan konuşma yaparken 10-15 dakika onu bir adım arkasında ayakta dinledi. Kürsüde ayakta dinledi. Bu hoş bir tabloydu. Türkiye Başbakanı'nın Kültür Sanat Büyük Ödülü alan bir yazarı, bir düşünürü, üstelik sosyalist eğilimleriyle eskiden beri bilinen bir düşünürü ayakta dinlemesi ve ödülünü bizzat eliyle takdim etmesi Türkiye'nin özlediği bir tabloydu. Ödül sunarken birlikte resimlerimiz var. Unutmadığım bir şey var. Sevgili Çetin Altan ödül konuşmasının başlarında bir yerde umarım ileriki yıllarda bu ödülü bana verdiğinizde pişman olmazsınız dedi.
Bunu o zaman bir yere not etmiştim. Bugün bakıyorum, tabii uzak görüşlük böyle bir şey.
Evet.
Yani olayların içinden geçmiş olmak, olayları değerlendirmek, Türkiye'nin gidişiyle ilgili gözlemler yapıyor olmak galiba böyle sezgilerini de insanların geliştiriyor. O cümleyi unutmuyorum. Umarım pişman olmazsınız bu ödülü bana verdiğinizde.
Ben de bir şey hatırlatayım o günle ilgili olarak Ertuğrul Bey, müsaade ederseniz Başbakan'ın yaptığı konuşmadan bir paragraf.
Evet. Rica ederim.
Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşmadan bir paragraf.
Hı-hı.
Eleştiriye tahammül olmadan yol alamayız.
Tabii, tabii.
Söz olmadan, yazı ve fikir olmadan uygarlık iddiamızı gerçekleştiremeyiz.
Tabii, tabii.
Farklı düşünmek asla birbirimizi anlamaya, en azından anlama çabasına mani olmamalıdır. Demokrasinin temeli tahammül duygusudur. Eleştirel bakışı kastediyorum. Ancak hakaret demiyorum. Farklılıklar arasında diyaloğun geçerli olmasıdır. Bugün mutlulukla ifade ediyorum ki Türkiye artık ne Çetin Altan'ı 300 kez mahkeme kapılarına çağıran ve düşünceyi mahkum eden bir Türkiye'dir, ne de Nazım Hikmet'i 12 yıl boyunca hapishanelerde tutan bir Türkiye'dir. O algılarıyla vehimler üreten Türkiye yerini özgüvene bırakmıştır diyor. 2008. Bugün geldiğimiz
2000, evet. Evet. Yani
noktada sosyal medyada atılan bir mesaj üzerine her gün biz en az 2-3 tane Cumhurbaşkanı'na hakaretten insanların tutuklandığını ya da gözaltına alındığını duyuyoruz. Bugün biz yazarların kapılarının önünde dövüldüğüne şahitlik ediyoruz. Bugün biz gazetelere yapılan baskıları görüyoruz. Yani o günle bugünü karşılaştırıyoruz. İleriye gideceğine Türkiye'nin geldiği noktaya üzülüyoruz.
bu tabii sadece Türkiye'nin talihsizliği değil. Türkiye için bir talihsizlik, ulusal çapta bir talihsizlik. Sayın Erdoğan için de onun kişisel tarihi açısından çok büyük bir talihsizlik. Şimdi bakın, biraz önce o sözleri söyleyen Sayın Erdoğan, o doğrultusunu Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi taşımaya çalışan, özgürlükleri genişletmeye çalışan, eleştiriye tahammül eden çizgisini sürdürüyor olsaydı, bugün Türkiye'de kendisi de çok farklı bir yerde, çok daha saygıdeğer bir yerde, çok daha güzel bir yerdeydi. Ama ne yazık ki insanlar bazen yanlışlar yapıyorlar ve o yanlışların bedelini hem kendileri hem çevreleri hem ülke ödüyor.
Evet.
Şimdi böyle bir yere geldik. Sayın Çetin Altan'ın son yazısı galiba ben demokrasi görmeden bu dünyadan ayrılacağım diyor. Bana işte 100 küsur yıl önce Namık Kemal'in o vardır ya, görmeden gidersem millette ümit ettiğim feyzi, yazılsın sanki kabrime, vatan mahzun ben mahzun mısralarını hatırlattı. Hakikaten nice düşünce insanı, nice özgürlük mücadelecisi, nice eşitlik arayışı içinde olan insan daha güzel bir Türkiye'yi ve daha güzel bir dünyayı ararken bu dünyadan göçüp gittiler. Onlara bu özlemleri yaşatmayanlar, özlemlerine kavuşturmayanlar, daha gergin, daha çatışmacı, daha kavgacı bir ülke, bir toplum yaratanlar da aslında daha iyi bir durumda değiller. Yani onlar da bakın bu Çetin Altan'ın arkasından güzel şeyler söylenerek uğurlanıyor. Onlar belki çok daha talihsiz sözlerle uğurlanacaklar. O yüzden Türkiye keşke 2008'deki o çizgisine, 2008'de, 2009'daki o yürüyüşüne tekrar bir biçimde dönebilse, tekrar özgürlüğün, eşitliğin, tahammülün gündeme geldiği bir
Asıl tahammül değil mi? Kritik cümle tahammül aslında orada. Yani bugün olmayan şey o.
tahammül tabii. Tahammül o özgüvenden kaynaklanan bir şey Yavuz Bey.
Evet.
Yani özgüven olursa tahammüllü olursunuz.
Toplumun özgüveni, siyasetçinin özgüveni.
Yani kendinize güveniyorsanız, yani hukuk önünde kendinize güveniyorsanız, başka siyasi görüşler karşısında kendinize, başka inançlar karşısında kendinize güveniyorsanız tahammüllü olursunuz. Ama bu alanlarda ciddi bir öz kaygı taşıyorsanız, özgüven yerine ciddi bir kendinizle ilgili endişe taşıyorsanız o zaman tahammülsüz olursunuz. O zaman her tweet'i yargıya götürürsünüz. O zaman her yazıyı yargıya götürürsünüz. O zaman gazeteye baskı yapmaya kalkarsınız. Ama sonuçta bundan ne siz kazanırsınız ne de ülke kazanır.
Ama tabii, evet buyurun.
Ben 2008'de sevgili Çetin Altan'a Kültür ve Sanat Büyük Ödülü veren bakanlığın başında olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Yine çok sevgiyle hatırladığım bir şey var. Hemen 2009'un başında, ki ayın tarihleri yakındır bunlar. Nazım Hikmet'in 50 yıldır mahrum edildiği Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına yine Sayın Erdoğan'la birlikte karar verdik ve o eski Bakanlar Kurulu kararını kaldırarak o adımı atmıştık.
Evet.
Bunlar ne kadar güzel şeylerdi. Bunlar Türkiye'nin de dünyada hem içeride barışı sağlıyordu ve tabii bu yeni adımlarla pekişseydi şu anda Türkiye Avrupa Birliği doğrultusunda Orta Doğu batan bir ülke olmak yerine Avrupa Birliği doğrultusunda kararlılıkla yürüyen bir ülke olurdu ve hepimiz Çetin Altan da o yazıyı daha güzel umutlarla, daha güzel duygularla yazardı ve hepimiz bugün çok daha rahat bir Türkiye'de, çok daha rahat, çok daha güzel bir ortamda yaşıyor olurduk.
Keşke bu ileri adımları bugün de konuşuyor olabilseydik. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Yazık oluyor. Bazen bazen yazık oluyor. Yani insanlara ve ülkeye, topluma yazık oluyor.
Evet. Ama umutsuz konuşmamak lazım. Çünkü Çetin Altan bütün yazılarında mutlaka o enseyi karartmayalım cümlesini kullanıyor.
Kesinlikle.
O nedenle hani umutsuz kapatmayalım onun arkasından konuşurken bile.
Kesinlikle. 40 milyon genç insanın olduğu 75 milyonluk bir ülkede neredeyse 30 yaşın altında 40 milyon genç insan var. Böyle bir ülkede umutsuzluk hiçbirimizin, umutsuzluk telaffuzu hiçbirimizin hakkı değildir.
Evet.
Bir sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Nice dönemleri geride bıraktı bu ülke. Bunu da geride bırakacağız. Enseyi karartmayacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çetin Altan'ı rahmetle bir kez daha selamlayalım.
Rahmetle anıyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.